Kutuyu artık açayım arkadaşlar. Sizler de desteğinizi verin. Artık ben de bu
Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlere Orhan Tunç, Orhan Tunçer'in yalanını göstereceğim. Bu böyle bir buçuk, dört, bir buçuk, iki haftadır böyle diyormuş, masum tuşuna basmıyormuş.
bir abone yazabilir misin kardeşim? Haydi arkadaşlar, çok seri şekilde sadece bir abone daha ihtiyacımız var ve bu kutu ondan sonra açılıyor arkadaşlar. Haydi arkadaşlar, benden az sizler kadar şu an heyecanlıyım ve kutu artık
Bu dolandırıcıya dört yüz yirmi altı bin kişi abone olmuş arkadaşlar. Yapacağınız eğer arkadaşlar, yapacağınız böyle abone olup bildirimleri açmışsanız böyle bu şekil. Bunları böyle bundan bir daha basıp abonelikten çıkın arkadaşlar. Sonra videosuna beğenme gönderin. Sonra bildirin. Arkadaşlar bunu. Bu şekilde arkadaşlar bunun şeyi polisine gider. Buradan hakkımı ihlal ediyor diye ileri. İkisinden birini seçin. Ben yani gizlilik sorunu diyelim, anlamasınlar çok. Tamam. Şuradan hemen.
artık kutunun açılmaması için hiçbir neden yok arkadaşlar. Artık bu kutu açılıyor ve
Arkadaşlar isterseniz birazcık dinleyelim, açmıyor. İnanacaksınız.
açıyorum kardeşim. Basıyoruz ve bu kutu artık gidiyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Basıyoruz ve bu kutu artık burada gidiyor kardeşim. Evet arkadaşlar, bu kutu artık gidiyor. Evet, haydi arkadaşlar. O zaman ne yapalım? Bir abone de tamamlandı. Geri sayımı yapalım ve ben tuşa basayım ve kutuyu açayım arkadaşlar. Geri sayımı da yapalım. Bir tuşa basarak ben bu kutuyu açayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sadece bir tuşa basarak artık ben bu kutuyu açacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Geri sayımı başlatıyoruz kardeşim. Evet arkadaşlar, geri sayımı başlatıyoruz. Şu an çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım şu an. Çete çok seri şekilde yirmi yazın arkadaşlar. Çete çok seri şekilde yirmi yazın arkadaşlar. Haydi acayip seri şekilde çete yirmi yazıyorsunuz arkadaşlar. Haydi yirmi, yirmi, on dokuz,
Bakalım arkadaşlar yirmi
on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on,
bir.
dokuz, sekiz,
Bakın gördüğünüz gibi on beş, on iki, on bir, on dokuz, altı, beş, dört, iki, bir, sıfır.
yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve kutu açılıyor arkadaşlar ve kutu açılıyor şu an arkadaşlar, kutu şu an açılıyor.
Evet arkadaşlar. Bu Orhan Tunçer'in kanalında abone olmuyorsunuz arkadaşlar. Abone olursanız da çok pişman olursunuz. Çünkü çok büyük insanlara yalanlar atıyor arkadaşlar. Bu arada hepsi canlı yayın. Yani çoğu canlı yayın. YouTube'dan da sonra kendisine dolarlar basacağım diyor.
Aleyküm selam kardeşim, hoş geldin.
Kendisine paralar gönderiyor. Bak yedi yüz euro almış. Mesela arkadaşlar. yirmi Nisan'da katılmış arkadaşlar bu. Ve tüm görüntülenmeleri
Basıyorum.
tüm görüntülenmeleri az bir de. Şöyle. Yani Enes Batur falan bundan daha iyi bak. Bunun bu kadar tüm görüntülenmeleri. Enes Batur'un ama tüm görüntülenmeleri ise bu kadar. Evet. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atıp bildirim açmayı unutmayın. Yorum yazın. Yorumlarınızda kalp bırakırım. Beni Instagram'dan Sonuncu Emir diye takip etmeyi unutmayın. Ve bay bay. Dur bir dakika. Videoyu kapatabilirsin. Bay bay.